Yukarıda tut. Yeter, farkı göreceksin. Teşekkürler doktor. Ah, acı verici görünüyor. Oturun, iğneleri hiç sevmiyorum. Sen yumruğunu sık, ben hemen geliyorum. Şimdi hangi iğneyi kullansam? Seçebileceğim bir sürü iğne var. Ah, işte bu, bunu seviyorum. Peki, ilaç nerede? Ah, şaka mı yapıyorsunuz? Bakamıyorum. Şimdi canın yanacak. Ay, lütfen acıtmayın. Bitti mi? Bitti bitti. Gördün mü, hiç acımadı, öyle değil mi? Sen üstüne ne giydin? Neler oluyor? Ben sizin stajyeriniz mi oldum? Ne? Bana öyle bakma. Bir dakika, sanırım ne olduğunu anladım. Yanlış iğneyi kullanmışım. Tüh. Gerçekten mi? Bu harika. Vay canına. Bu konuda içimde kötü bir his var. Bu da sonuncusu. Ah, evrak işi bitti. Ne gündü ama, mola vermeliyim. En sevdiğim kanalı izlemenin vakti geldi. Ha, buna bayılıyorum. Öyle komik ki. Bu adam beni çok güldürüyor. Bunları sana getirdim. İyi eğlenceler. <laughs> Hepsinin gün sonuna kadar bitmesini istiyorum. Ama... Ah, şu kadın çok kötü. Bu sonsuza kadar sürecek. Cheryl'a bir ders vermemin zamanı geldi. Bunu zevkle yapacağım. Dikkat edin, numuneler geliyor. Ha, biri beni arıyor. Ah, selam. Hayır, sonuçları almadım. İşte burada. Şimdi gizlice yaklaşmalıyım. Muhtemelen sadece bir baş ağrısıdır. Az kaldı. Ayakkabı bağcıklarını birbirine bağlayacağım. Ne? Ben doktorum. Öyle olsa bilirdim. Bu çok güzel olacak. Neyse anne, kapatmalıyım. Aa, dikkat! Hayır. Ah, bu hiç iyi olmadı. Galiba birinin onu temizlemesi gerekecek. Hmm, ameliyata hazırlansam iyi olacak. Bu çok ilginç bir hasta. Ama benim için gayet basit. Yaptığım işte bayağı iyiyim. Önce ellerimi yıkayayım. İşte fırsat. Sen görürsün. Cheryl'ın cerrahi önlüğünü açarak başlıyorum. Şeytani bir zekam var. Ha? Ne oluyor? Ah, bunu kim yaptı? Ha, burada kimse yok. Laboratuvar önlüğüm nerede? Aa, tam buraya koymuştum. Sanki birisi benimle uğraşıyor. Neyse, buna ayıracak zamanım yok. Ellerimi kurutup ameliyathaneye gireyim. <laughs> Kandırdım. Hiç olgun değilsin. Aa, hadi ama komikti. Ha, tamam, başlayalım. Neşter. İlk kesiyi atıyorum. Hmm, düzgün olması gerekiyor. Ne haber?
<laughs> Ameliyathaneden çık hemen. Çok korktun. Ha, sen de harikaydın. Seninle iş yapmak bir zevk. Şu yirmi dört saat bitince çok mutlu olacağım. O kadar sinir bozucu ki. Ah, sorun yok Cheryl. Sakin ol, nefes al. Biraz ruj süreyim de neşem yerine gelsin. Bu tona bayılıyorum. Bir dakika. Aklıma bir fikir getirdi. Galiba bunun acısını nasıl çıkaracağımı buldum. İhtiyacım olan tek şey bu şırınga. İntikam zamanı. Ucunu keserek başlıyorum. Şunu bir kenara koyayım. Sonra pimini tekrar takıyorum. Şimdi rujuma ihtiyacım var. Onu şırınganın iç yüzeyine sürüyorum. İyice sürdüğümden emin olmalıyım. Şimdi şeffaf bir banta ihtiyacım var. Bandın ortasına kırmızı yapıştırıcı sürüyorum. Kocaman bir damla olmalı. Sonra şırıngayı ona bastırıyorum. Şimdi kurumasını beklemeliyim. Bu iki damlayı da yapmalıyım. Onları banda tutturmak için boya kullanıyorum. Şırınganın etrafını da boyuyorum. Aynen böyle. Güzel görünüyor. Tam istediğim gibi oldu. Sıra planımın bir sonraki kısmında. Ashley'i aramalıyım. Ashley. Selam, beni mi çağırdın? Cheryl? Ben düştüm. Olamaz. Ay şey var. Ay şey, bir şey yapmalısın. Bana yardım et Ashley. Ah, ama, ama bayılacağım. <laughs> Tam da planladığım gibi. İşte ödeşmek böyle olur. Benimle uğraşma. Ha evet, bu güzel. En iyi işlerimden. Tüh, gitsem iyi olacak. Neden o kadar şüphe verici davranıyor? İşte stajyerlerden bu yüzden nefret ediyorum. E işte bunları laboratuvara götürmeni istiyorum. Uyumaktan başka bir şey yaptığı da yok. Bu konuda uzman. Onu uyandıracağım. Ashley, bu sana. Ah, bu ne gürültü? Alo, alo. Ah, ah, siz miydiniz? Seni uyuma konusunda uyarmıştım. Bu hali ne? Neden bahsediyorsunuz? Ha? Bu yara bantları nereden geldi? Aa, merak etmeyin, hemen çıkarırım. Vay canına, bayağı yapışkanmış. Bana bir dakika müsaade edin. Ay çıkmıyor. Her şeyi ben mi yapmak zorundayım? Aa, kolum. Aa! Bunu neden yaptınız? Canım çok acıdı. Hey, şuna bakın. İz bıraktınız. Kurtul onlardan. Bunlar da laboratuvara gidecek. Tamam, bana güvenebilirsiniz. İşte başlıyoruz. Ay tıpkı ağda gibi. Tek hamlede. Ee, gitmeyeceğim işte. Çıksana. Elinden gelen bu mu? Aa, az kalmıştı. Aa, çıkmıyor.
Hey, nasıl gidiyor? Bitkileri suluyorum. Evet, beni de suladın. Bir saniye. Galiba aklıma bir fikir geldi. Tatlım, sen iyi misin? Yara bantlarımdan nasıl kurtulacağımı buldum. Su, onların kolayca çıkmasını sağlayacak. Aa, acıtmadı vay canına. İşe yaradı. Ay, şunu versene. Bu mükemmel. Yara bantlarını suyla ıslatıyorum. Bu kadar yeter. Şimdi çıkacaklar. Yaşasın. Neden bunu daha önce düşünemedim? Yüzümü de unutmayayım. Bu sonuncusu. Hepsi çıktı. Güle güle yara bantı. Onu yerden almam. Yardımın için sağ ol. Aa, bu taramaları unuttum. İşime geri döneyim. Biri bana ambulans çağırabilir mi? Çok acı çekiyorum.
Vak vak. Seni yeneceğim büyük ördek.
Ah, olamaz. Ödümü koparttın. Ashley tatlım, dişlerini fırçalama vakti geldi.
Hayır.
Ah evet, diş fırçalamaya karşı olduğu o dönemlerden geçiyor. Hmm, şuna bakın, bu çikolata ne güzel değil mi? Ha?
<laughs> Hayır, ondan nefret ediyorum. İğrenç.
Ashley, dişlerini hemen şimdi fırçalamalısın. Pekala, daha sıkı önlemler almalıyım. Dişçi. Merhaba Ashley. Şimdi ağzını kocaman aç.
Hayır.
Hmm, çok ilginç. Durun orada bakalım. Tabelaya bakın. Yiyecek içecek yasak. Eh, peki. Of ya, yapabileceğim bir şey olmalı. Ay, sen ne tatlı şeysin öyle. Acı gucu. Buyurun hanımefendi. Oo, bu aklıma iyi bir fikir getirdi. Bebeğimle içeri girme vakti. Atıştırmalık bebeğimle. Hayır, bebeğime el sürmeyin. Eller mikrop doludur. Hey, o şeye burada izin yok. Peki, alın, afiyet olsun. Cidden mi ama? Yeni bebeği olmuş bir anneyi rahatsız etmek ne ya? Ne saçma kural. Fırça yedim ama en azından şunu aldım. Ayrıca yiyecekler insanların kendilerini iyi hissetmesini sağlar. Hastanelerin görevi de bu sanıyordum cidden. Şş, ağlama bebeğim. Kötü doktor seni üzemez artık. Aa, tamam, gel bakalım annene. En cici bebek kimmiş? Sensin, sensin. Öf, bir türlü rahat edemedim. Bu işe yaramıyor. Belki de öbür yatağı denemeliyim. Yukarıya çıkayım. Ay, o iskelet hep orada mıydı? Öf, bilmiyorum. Sanırım fazla sıska bir oda arkadaşım var. Hmm, o gardiyan ne yapıyor öyle? Uyumuş görünüyor, kıskandım biraz. Selam kuru kafa, çıkmama yardım etmek ister misin? Ha? Hmm, kağıttan uçakla bir mesaj.
Ay, yardıma ihtiyacım var. Dişlerimi boyamayı da bitireyim. Pekala kuru kafa, dişlerinden bazılarını ver bakalım. Ah, imdat! Aman tanrım, neler oluyor? Dişlerim, dişlerim dökülüyor. Ne? Aa, amanın bu korkunç. Alo, evet, acil bir diş sorunumuz var. Ah, bayağı hızlı geldiniz. Dişleri dökülüyor. Evet, plan gayet iyi işliyor. Merak etmeyin, ona bakıp hemen düzelteceğim. Ah, dişlerim. Merak etme, sana yardım etmek için geldim. Ay, bakamayacağım. Alo, aradığınız doktor benim. Bir dakika, ne? Ama dişçi geldi bile. Aa, olmaz. Gerçek doktor geldi. Pekala, buradaki bir kişi sahte. Eller yukarı. Durun durun, gerçek doktor benim. Yakalandık, kaç. Hayır, durun bakalım. İkiniz de hapiste kalıyorsunuz. Olamaz. Nutella'ya bayılıyorum. Bütün gün bunu yiyebilirim. Tam orada dur bakalım. Çikolata yasak. Güle güle Nutella. Bu da lazım. Bırak bakayım. Ama o son lokmamdı. İyi, peki şunları alayım onun yerine. Ne kötü biri. İşte bu yüzden kimse dişçileri sevmiyor. Hey, sanırım bir fikrim var. Öncelikle değerli Nutella'm gerekli. Of, yoğun ve nefis. Sonra da boş bir diş macunu tüpü lazım. Gir içine bakalım. Nutella, burası yeni evin. İşte böyle, tam gereken miktarda. Şimdi tek yapmam gereken dibini yapıştırmak. Saç düzleştirici bunu halleder. Selam doktor, öğrenmeye hazırım. Bütün dişlerini iyice fırçalamalısın. Dur, doğru yöntemi göstereyim. Aa, bunu kesinlikle yapabilirim. Hey, bayağı iyi görünen bir diş macunu bu. İşte böyle fırçalayacaksın. Evet, dünyanın en iyi diş macunu. Pekala, sonucu göster bakalım. Amanın, ne oldu? Şuna bir bakayım hele. Bak, bu diş macunu değil, Nutella. Ah, kaçmalıyım. Bir hastanın daha kaçtığına inanamıyorum. Aa, tadı bayağı iyi yalnız. Merhaba arkadaşım, beni bekleme odasında bekliyor.
Ay, beni ziyarete gelmene çok sevindim ve atıştırmalıklar getirmene tabii. Dur bekle, kimse görmesin. Sana bir sürü abur cubur getirdim. Tatlıya ne kadar düşkün olduğunu biliyorum. Harikasın, çok teşekkür ederim. Tüh, şuradaki doktoru nasıl geçeceğim? Yapabileceğim bir şey olmalı. Yürüyerek geçmeye çalışsam bütün şekerleri görür. Ve bana yine bağırır. Sana yiyecek yasak dedim. Aa, belki masanın önünden çömelerek yürüyebilirim. Ay yok olmaz. Bunun için fazla akıllı. Peki ya hamileymişim gibi yapsam? Aa, evet, yiyecek dedektörü var. Şeker dolu hamile karnı da işe yaramaz. Kate, bin kere söyledim, yiyecek yasak. Sonra bana daha da fazla bağırır. Bana bağırmasından nefret ediyorum. Öf, düşüncelerimde bile bana bağırıyor. Pekala, artık sıkı önlemler almanın zamanı geldi. Şekerler pantolonuma giriyor. Şeker aramak için pantolonumun içine de bakacak hali yok herhalde. Pekala, doğal davran Kate, şüphelenmesin. Yo, şekerler paçalarımdan döküldü. Bir dakika, bu bana çözüm için bir fikir verdi. Onları terliğimdeki deliklere sokacağım. Bekle bakalım Kate, yiyecek taraması yapmalıyım. Pekala, odana gidebilirsin. Bu hasta da amma tuhaf. Tamam, odama döndüm. Bu işe yaradı, şekerlerimi kaçırdım. Bakalım hele, sanırım önce seni yiyeceğim. Hastanede kalmak bir anda güzelleşti. Ve sonrası için de daha bir sürü var. Hastanın raporu nerede? Of, açlıktan ölüyorum. Yemeğe izin yok mu? Doktor? Burada bir şey yok. Dön bakayım. Doktorlar ne derse yaparım. Bakın hiçbir şey yok. Eller? Ah şey tabii. Bunu nasıl yapıyor? Eyvah, çok yaklaştı. Ya avuç içlerin küçük hanım? Avuç içlerim mi? Bir şey yok bakın. Gözlüğümü mü değiştirmeliyim nedir? Size öyle geldi sanırım. Gir bakalım. Olmaz, kayıyor. Yo.
O bir lollipop mu? Hemen çık buradan. Ah, şunu unutmayayım bari. Ah, çocuklar. Buna hazırlıklı değildim. Tişörtüm acaba bunu kamufle eder mi? Aa, bu kesinlikle işe yarayacak. Tek gereken bir çift taraflı bant. Sonra da şunu yapıştırıyorum. Çok zekice değil mi? Aslında havalı da duruyor. Hadi şunu deneyeyim. Ağır ol bakalım. Dön lütfen. Kollarının içinde görmek istiyorum. Hiçbir şey yok bakın. İlginç. Geç o zaman. İşe yaradı. İyi ki bugün bu tişörtü giymişim. Hmm. Ona bir gül verdiğine inanamıyorum. Bir şeyler atıştırmalıyım. Ufak bir atıştırma arası. Ay, kendi gözüme vurdum. Bunu duymuş olmalı. Hey sen, hemen o şekeri ver buraya. Şey, pek planladığım gibi gitmedi. Hey, bu dahice bir fikir. Pekala, biraz kumaş ve şeker yapıştırıcısı lazım. Kumaşın üstüne azıcık yapıştırıcı. Ve artık şekerleri yapıştırabilirim. Şimdi kalanını da yapıştırayım. Mükemmel, işte bitti. Aa, zavallı dişim. <laughs> Şeker molası zamanı. Hmm, bu en güzel diş ağrısı. Pekala, diş doktoru seni görmeye hazır. Aa, peki tamam. Aa, şunu düzeltsem iyi olur. Şu bağladığın şeyi çıkarır mısın? Aa, tabii doktor. Aman tanrım, bu bir su çiçeği. <laughs> Bir saniye. Yüzümde bir sorun mu var? Merak etme, bu seni iyileştirecek. Şimdi sakince dur, kıpırdama. Abur cubur, abur cubur, abur cubur, abur cubur. Atıştırmalıklar gibisi yok. Jelibonla Pringles bir arada çok iyi gidiyor. <gasps> Olamaz, biri geliyor. Hepsini saklamalıyım yoksa başım belaya girer. Yeterince iyi değil. Of, saklamak için iyi bir yer bulmalıyım.
Evet, bu kesinlikle işe yarayacak. Hmm, şey, onun için sorun olmaz. Pekala, şu kapşonlu sweatshirt'ü şöyle seriyorum. Şimdi içini dolduruyorum. Girin bakalım atıştırmalıklar. Sizi güvende tutmanın tek yolu bu. Bu sweatshirt'e bayağı bir cips ve şekerleme sığar. Şimdi uyuyor gibi bir şekil vereyim. Hey, sen de aşağıda sessiz ol. Şimdi yatağıma döneyim. Pekala Kate. Görünüşe göre... Bir dakika, o ses de ne? Ha, sanırım bir şey değildi. Kolum bugün çok daha iyi doktor. Pekala, şimdi ateşini de ölçelim. Gayet iyi görünüyor. Öbür hastalarımı da bir kontrol edeyim. Ah hayır, bekleyin. O şey uyuyor ve uyurken rahatsız edilmek istemiyor. Uyandırmayın, zaten uykuya dalması çok uzun sürdü. Aa, tamam Kate. Söylediğin için teşekkürler. Onu sonra kontrol ederim. Oh, ucuz atlattım ama işe yaradı. Şimdi atıştırmalıklarıma döneyim. Sanırım şunlardan bir tane alacağım. Hey ya ben? Aman tanrım, neredeyse unutuyordum. Al bakalım. Neyse ki paylaşabileceğim kadar çok var. Aslında hastaneler o kadar da kötü değil. Birinin sesini mi duydum? Pardon? Evet. Hastanede şeker yasak. Ver bakayım şunu. Yok artık. Bunu daha yeni aldım. O zaman burayı terk et. Ne kaba. Burayı terk et. Bir dakika. Buldum. Ameliyat zamanı ayıcık. Oyuncak ayının sırtına bir kesik at. Sonra dolgunun birazını çıkar. Şimdi bir plastik poşet al ve içine yerleştir. Pamuk şeker doğruca içine giriyor. Bunu sakladığın için teşekkürler ayıcık. Mükemmel. Gösteri zamanı. Şunu tekrar deneyelim ha. Küçük hanım, dur bakalım. Ne? Ayım olmadan hiçbir yere gitmem. Bu gerçekten gerekli mi? Neyse, sorun yok sanırım. Hiç yalan söyler miyim? Sanırım içeri girebilirsin. Aferin sana. <laughs> Jennifer! Selam canım. Bir oyuncak iyi gelir diye düşündüm. Harikasın. Ama aslında biraz atıştırmalık getirmeni umuyordum. Bugün şanslı günündesin. Fermuarı açalım da bak. Dolgu malzemesi gibi görünüyor ama tadı pamuk şeker gibi. Aa, e ne? Dolgu malzemesinin yerine pamuk şeker koydum. Yiyebilirsin, yemin ederim. Emin misin? Hmm. Gerçekten de pamuk şekermiş. Bu nereden aklına geldi? Kimse bakmıyor. Fırsat bu fırsat. Hiç sanmıyorum. Kuralları biliyorsun. Of, bu haksızlık. Ha, şuna bak. Evet, bir planım var. Bu grafikte bir şey eksik. Tamam, ortalık sakin görünüyor. Şimdi gerçekçi görünmeliyim. Merhaba, ben doktorum, yani diş doktoru. Odamda olacağım. Hmm, sanki tanıdık geldi. Kimse var mı? Ah, güvenli görünüyor. Şunları çıkarayım artık. <laughs> Aslında bendim. Ve doktor önlüğüm çikolata ve şekerleme dolu. Nefis şeyler var. Şimdi beni kimse durduramaz. Hepsini yiyebilirim. Hepsini ağzıma tıkacağım. Hey, giysilerimi geri ver. Ah, şey, bunun için üzgünüm. Ama şimdi biraz kestireceğim. İyi ki varsın ayıcık. Akşam yemeği. Acıktın mı? Şuraya bırakayım. Uyanınca yersin. Ah, hastane yemeği en kötüsü. Eminim benimki de berbattır.
İyi, alayım bari. Teşekkürler. Hey benim. Jennifer, selam. Neden yemeği denemiyorsun? Bunu mu? Aa, peki. Bu nasıl bir et böyle? Sence? Çikolata mı bu? Sürpriz. Önce biraz şerit sakız al. Birkaç şerit yeterli olur. Sonra onları dikkatlice ikiye böl. İşte böyle. Karıştırıp tabağa al. Sonra top şeklinde çikolatalar alıp bu makarnanın yanına koy. İyi görünüyor. Ah, balonlu sakız. Pekala, ortalık sakin. Ah, sabah olmuş mu hemen? Ay çok yorgunum. Yatakta kalmak istiyorum sadece. Sanırım kalksam iyi olur. Bir dakika, bugün sınav mı var? Hiç de çalışmadım. <laughs> Ben ne yapacağım şimdi? Düşün. Hayır, yarar yok. Sanırım kırık alacağım. Bunu kabullenmeliyim. Bir dakika, sanırım bir fikrim var. Ay, yo, çok fenayım. Keşke eşyalarını kendileri toplasalar. Bu sesler iyi işaret değil. Kendimi berbat hissediyorum. Gabi, iyi misin? Aç kapıyı, hasta mısın? İyiyim anne. Hayır değilsin. Kapıyı aç tatlım, zavallı kızım. Ben dün akşam ne yedim ya? Bu kadar zekiysen ders çalışmaya ne gerek var? Merak etme, annen ne yapacağını biliyor. Hemen doktoru arıyorum. Ha, doktor mu? Ben çok iyiyim. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Alo doktor, hemen gelmeniz lazım. Teşekkürler. Ne yapıyor o? Bir şeyler yapmalıyım. Bu iyi değil anne. Ben iyiyim, yemin ederim. Yakında iyileşirsin. Bir uzman yardımına ihtiyacın var. Dur bakalım küçük hanım. Tek boynuzlu atlara ayrıcalık yok. İçeri yiyecek sokmadığından emin olmalıyım. Yanımda hiçbir şey yok, yemin ederim. Öyle mi? Peki yerdeki ne? Skittles. Biliyordum. Evet, haklıymışım. Şurada şekerler var. Hadi ama ver bakalım şunu. Bir şeyler sakladığını biliyordum. Hem de bir sürü şey. Nasıl? Bu kadar çok paketi nasıl sakladın? Geldikçe geliyor. Hadi ama artık neredeyse bitmiştir. Aa!
Oh, aman tanrım, yere fena düştü. Hey, al bütün şekerlerini. Tabelaları görmedin mi? Yiyecek yasak. Ah evet, şunları alayım da gideyim. Öf, yakalandığıma inanamıyorum. Hey, şekerlerden biri file çorabıma sıkışmış. Ama bu aklıma harika bir fikir getirdi. Pekala şekerler, sizi çoraba tutturma zamanı. Tamam, bu da sonuncusu ve bitti. Harika oldular. Şimdi tekrar deneyelim. Yine mi sen? Seni demin göndermedim mi? Seni tekrar kontrol edeceğim çünkü güvenilmezsin. Hmm, pekala, bir şey görmüyorum. Geçebilirsin. <laughs> İçeri girebildim işte. Şimdi şekerlerimin tadını çıkarma vakti. Hey, bize de şeker verir misin lütfen? Senin hayalindeki iş ne? Aşağıdaki yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi eğlenceli videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutma.